Birkaç gündür canlı yayına ara vermiştik. Özel sebeplerden. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim günlük canlı yayınlarımıza. Bugünkü konumuz annemizi ve onun geçmişini gözümüzde canlandırabiliyor muyuz? Nasıl? Annemizle ilişkimiz nasıl? Geçmişte nasıldı? Annemizi seviyor muyuz? Yargılıyor muyuz? Suçluyor muyuz? Acıyor muyuz? Üzülüyor muyuz? Red mi ediyoruz? Yok mu sayıyoruz? İlahlaştırıyor muyuz? Onunla özdeşleşiyor muyuz? Onu taklit mi ediyoruz, takip mi ediyoruz, tekrar mı ediyoruz? Onun hangi özelliklerini aldığımızı fark etmeye başladık? Acaba giderek annemize benzediğimiz yanlarımız oluyor mu? Annemiz dominant bir karakter miydi? Efendim, <clears throat> yöneten, idare eden, kontrolcü, mükemmelliyetçi bir yapı mıydı? Annemiz narsist bir kişiliğe mi sahipti? Yoksa tam tersine mülayim, sakin, bizimle yumuşak ilişkiler içinde olan, daima verici, kollayıcı, ihtiyacımız olduğunda ona ulaşabiliyor muyduk? Yani hangi uçlarda dolaşıyordu ya da uçta değil, dengeli miydi? Dengeli bir annem vardı, uçlarda bir annem vardı, çok iyi bir annem vardı, çok kötü bir annem vardı. Anne çok önemli. Çünkü biliyoruz ki anne yaşam, anne vatan, anne dünya, anne bolluk, anne partnerle olan ilişki, parayla olan ilişki, insanlarla olan ilişkiler. Yani tek bir anneyi çalışmak bile bile diyeceğim. Çünkü hepsiyle çalışmak çok önemli. Aile dizimi adı üstünde. Anne, baba, kardeşler, ölü kardeşler, diri kardeşler, büyük anneler, büyük babalar, dayılar, teyzeler, halalar, tamam bunlar çok önemli. Ama içinde 9 ay ya da ne kadar kaldıysak, erken doğum da olsa 6 ay, 10 ay, 11 ay. 11 ay kalan duydum. 11 neredeyse hayatını kaybetmek üzereyken dakikalarla kurtarılıyor anne çocuk ama çok zor bir doğum oluyor. Yani 11,5 ay gibi bir süre duydum. Çalışmalarıma katılmıştı öyle birisi.
Hepsinin bir hikayesi var. Her doğumun da kendi başına bir hikayesi var ve o süre boyunca annemizin karnında mekan tutmuş olmamız, orada annemizin hissettiklerini kordon bağıyla yediğini, içtiğini, gördüğünü, hissettiğini, öfkesini, üzüntüsünü, kederini, sevincini, her şeyine ortak olduk. Dolayısıyla belki bugün bizim zannettiğimiz ve üzerimizde fazlasıyla dolaştırdığımız yük olan duygular belki de bize ait değil, belki de annemize ait çoğu. Şimdi bir anneyi göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Bugün anneyle sadece bir çalışma olmayacak bu. Anneyle birçok çalışma paylaşacağız burada. Paylaştıklarım da var, paylaşmaya devam edeceklerim de var. Anneyi görme çalışması diyelim. Annemizi analiz etme. Şimdi yetişkin bilincimizle, çocuk algımızla annemizi bir gördük, evet. Annemizi çocukken, anne çocuk ilişkisinde ve anne bebek ilişkisinde, anne gençlik, ergenlik ilişkilerinde deneyimlemiş olabiliriz. Ama tüm bunların üstüne çıkalım ve bilinç ve farkındalığımızla yetişkin halimizi annemiz şimdi gözlemlediğimizde bütün bu bizimle olan ilişkisindeki duruşunu neden böyle yaptığını bir görelim. Veya bizi neden üzdü, bizi neden acıttı diyoruz ya, neden bana bunu yaptı, neden, nasıl ya da niye daha iyi anne olabilirdin, niye olmadın, niye sevmedin, niye sevemedin, niye istemedin, niye dışladın, niye böyle anneye çok hesap sorulur. Neden beni anlamadın, neden beni zorladın, neden benim üstüme geldin, neden beni yok saydın, neden beni ezdin, neden bana değersiz hissettirdin, neden beni aşağıladın, neden bana sürekli olarak kızgındın, neden beni rakibin gibi gördün, bazen kuman gibi gördün, bazen düşmanın gibi gördün. Erkek ya da kızım fark etmez. Bunların hepsi, her şey geçerli olabilir. Bunları bana gelen hikayelerdeki nedenlerden yola çıkarak çoğunluğun sorduğu o nedenleri şimdi sizlerle beraber soruyoruz. Ve tüm bunlar annemizle olan ilişkimizdeki duruşumuzu Ve orada bir akış kesildiyse, sevginin akması kesildiyse, koşulsuz bizi sevecek olan başka kimse bizi koşulsuz sevmek zorunda değil. Bizi annemiz, babamız, bize hayat verenler koşulsuz sevebilir. Yaradan zaten koşulsuz. Yaradan'ın o koşulsuz sevgisi sonra bizim anneden babadan bizi hayata getiren kişilerden beklediğimiz bir sevgiye dönüşüyor. Ama onun dışındaki herkes bizi koşulsuz sevmek zorunda değil. Bir bakalım, bugünkü konumuz anne olduğu için annemiz bizi koşulsuz sevdi mi gerçekten? Peki annemiz yetişkin olabildi mi her şeyden önce? Annemiz yetişkin miydi? Yetişkin bilincinde ve yaklaşımında mı davrandı? Yoksa ergen bir kız çocuğu gibi miydi? Küçük bir kız çocuğu gibi miydi? Bebek miydi? Yani hayatının, evliliğinin sorumluluğunu almış mıydı annemiz? Bizim sorumluluğumuzu, çocuklarının sorumluluğunu almış mıydı? Belki de evin en büyük çocuğu olarak beni kardeşlerimin annesi babası yapmıştı. Beni sırdaşı yapmıştı, beni arkadaşı yapmıştı. Beni sorumluluk ortağı, kader ortağı yapmıştı. Beni hiçbir zaman kızı ya da oğlu olarak görmedi de eksik olan diğer tarafı olarak, ebeveyn, karşıt ebeveyn olarak gördü. Ya da kendi ebeveynleri olarak gördü. Beni kim olarak gördü annem ve neyin yerine koydu? Veya böyle bir şey yapmadı. Bu bazılarınız için geçerli. Çoğunlukta gördüğüm yine hep bunlar grup çalışmalarında çoklukla karşımıza gelen vakalar üzerinden gidiyorum. Bütün anneler böyle olmak zorunda değil ama zaten bize konu olarak gelen ya da işte çalışılmak istenen travma, sorun ya da bolluk berekette, partner ilişkilerinde çalışırken anne baba faktörünü, anneyle olan bu faktörler açığa çıkabiliyor. Şimdi bakmak gerekiyor. Bir daha bakın. Anneniz karşınızda, yargılıyorum, suçluyorum, küçümsüyorum, hor görüyorum, reddediyorum, yok sayıyorum, acıyorum, üzülüyorum, nefret ediyorum, küçümsüyorum, ilahlaştırıyorum, kendimle özdeşleştiriyorum, kendim zannediyorum annemi. Annemin bir uzvu gibi zannediyorum. Böyle mi? Bir bak bakalım. Bu söylediklerimden biri, birkaçı, hepsi sana uyuyor olabilir. Ve eğer bunlardan birileri varsa mutlaka bu konuyu Açılan morfik alanda kolaylaştırıcının kolaylaştırıcılığıyla, rehberliğiyle, temsilci fenomenleriyle çalışmanı öneririm. Kısaca bir aile dizimi, niyet, travma, organizasyon konstelasyonlarına ya da katılmanı, ben her ikisini de yapıyorum. Bana olmazsa profesyonel işini iyi yapan başka bir meslektaşıma, neyse o sizi çeker zaten. Şifaya kanal olmaya niyetli olan alana siz frekansınızla onun frekansı kesişecektir. Nereden şifalanacaksanız orada bu çalışmayı, bir anneyi çalışmanızı öneriyorum. Ve burayı tamamlayalım biliyorsunuz. <clears throat> Orada bütün bunları görmek, annemin yetişkin olup olmadığını, sorumluluk alıp almadığını, duygusal olarak nasıl bir yapıda olduğunu, kendi anne babasından ne almış veya neyi alamamış olduğunu görmek, içine doğduğu kendi çekirdek ailesindeki sistemdeki kardeşleriyle, anne babasıyla arasındaki ilişkilerin nasıl olduğunu bu çalışmalarda dizim yapıldığında görülmesi çok önemli. O zaman bakış açımız değişebiliyor. Annemize yeniden başka bir gözle bakmış oluyoruz ve belki bugün daha olgunlaşmış, daha bilinçli halimizle biz de o annemiz karşısında ezilen, kırılan, küçük travmalar geçirmiş ergen ya da çocuk ya da bebek, herhangi yaşlarda ne yaşandıysa bizimle ilgili, tüm onların üstünde olup tam da yaşımıza gelip, ana gelip mevcuttaki yaşımızda yeni bir gözlem yapıp orayı algılamak, görmek, annemizi anlamak, onun bana olan anneye dönüşmesi için geçirdiği yolculuğu fark etmek, görmek beni yeniden annemle ilişkimde sorgulamaya getirecek, yüzleşmelere ve bazı durumların değiştirilemez olduğunu kabule geçme gerçeğiyle de yüzleşeceğim. Yani o gün için şartlar oydu ve annem de ancak bu kadarını yapabildi. Bu kadarını bize aktarabildi. Kendi aile sisteminden neyi ne kadar aldıysa o kadarını verebildi. Belki bilmiyordu. Belki annem hatta şöyle de olabilir. Yani bütün bunların dışında belki annem gerçekten <sighs> Belki de annem gerçekten ruhsal sorunları olan biri de olabilir. Belki annem deliydi, belki annem zihinsel engelliydi, belki annem şizofrendi, belki annem borderline'di, belki annem manik depresifti, belki annem şizoid, paranoiddi ya da belki annem borderline'di, belki annem şizofrendi, belki majör depresyona girdi ve çıkamadı, hep depresyondaydı. Yani annemin ne kadar bilinçli annelik yapıp yapmadığını gördüğüm alanda ben bütün annemle ilgili etiketlemelerimi, yargılamalarımı, ilginç negatif bakış açılarımı, kırgınlıklarımı, kızgınlıklarımı geri çekebilirim. Kim bilir? Olabilir. Annenizin önünde bununla ilgili bir çalışma da yapılacak. Şöyle bir bakın, annenizin önünüzde sizden birkaç adım mesafede ayakta durduğunu hayal edin şimdi. Şöyle bir bakın. Hislerinizi gözden geçirin. Ne gibi duygular fark ediyorsunuz annenizle ilgili? Demin saydığım, şu ana kadar şu dakikalarda saydığım. Bir bakın, o duyguları gözden geçirin. Şimdi onun 3 büyük adım attığını ve size çok yakın durduğunu, 3 büyük adım attığını ve size çok yakın durduğunu görün. Evet. Bedeninize çok yaklaştığını hayal edin. Fiziksel olarak nasıl hissediyorsunuz o size yaklaştıkça? Beden olarak birbirinize çok yakın oldukça bedeninizde ve ruhunuzda nasıl bir hareket başlıyor? Bunu hayal edin. Fiziksel olarak nasıl hissediyorsunuz? Rahat mısınız yoksa kasıldınız mı? Veya uzaklaşmak mı istiyorsunuz annenizden? Bir bakın. Yaklaşmak mı istiyorsunuz? Uzaklaşmak mı istiyorsunuz? Cevabınız kasıldığınız veya uzaklaşmak istediğiniz cevabını verdiyseniz, o yönde bir cevaba doğru gidiyorsa, açılma işi artık annenizde değil, sizin sorumluluğunuzdadır. Yani açılımı, onunla ilgili orada anneye duygularını ifade etme, yani kaçınmak isteyen sizseniz uzaklaşmak, bunun nedenlerini, anne senden uzak durmak istiyorum çünkü işte Seninle ilgili kırgınlıklarım var çünkü sana öfkeliyim çünkü bana kendimi kötü hissettirdi. Neyse oradaki o ifadeler, onları kullanmak gerekiyor. Bu senin sorumluluğunda. Yani annenle ilişkindeki görmüş olduğun bu tabloyu görüp, o mesafeyi görüp, kimin uzaklaştığını, kimin mesafe koyduğunu görüp bunu açıklığa kavuşturman iyi olacaktır şifalanman için. Şimdi bakış açımızı genişletelim. Annenizin sizden birkaç adım uzakta durduğunu yeniden hayal edin. Mesela burada hemen aklıma şey de geldi. Belki anneniz sizden önce bir düşük yaptı, kürtaj yaptı. Belki bir çocuk doğurdu ve çocuk hastalanarak öldü. Belki sonradan doğan sizinle ilgili bağını kuramıyor. Çünkü kaybetmekten korkuyor, daha yakın olmaktan korkuyor. Belki mesafeli davranıyor. Bu da olacaklar arasında olabilir. Sadece aktığı için söyledim. Şu anda <laughs> biliyorsunuz ben hani bambaşka bir konu anlatırken konunun çağrıştırdığı başka bir şeyle de girebiliyorum. Evet, yazıları okuyamıyorum dağılmamak için. Ama yazdığınızı görüyorum. Teşekkür ederim. Güzel şeyler. Şimdi bir tanesi gözüme çarptı. Ondan öncekilerin hiç takip edemedim. Çünkü ekranda uzak duruyor zaten. Benimki yakın gözlü. <laughs> Evet. Şimdi dağılmayalım. Bak dağılıyorum oradan. Şöyle teşekkür ederim tüm güzel sözleriniz, paylaşımlarınız için. Şimdi bakış açımızı genişletelim. Annenizin sizden birkaç adım uzakta durduğunu yeniden hayal edin. Bu defa tüm travmatik olaylar tarafından etrafının sarıldığını hayal edin. Annenizin etrafının çok fazla travmatik olayla çevrili olduğunu, onun şiddet gördüğü olabilir, aşağılandığı olabilir, belki tacize uğradığı olabilir, görülmediği, değersiz hissettirildiği, kız çocuk olduğu için erkek kardeşleriyle ayrım yapıldığı, öyle bir şeyler görebilirsiniz. Onun neler deneyimlediğini tam olarak bilmiyorsanız, belki evlatlık verildiniz ya da anneniz çocuğunuzu çocukluğu dönemiyle ilgili size hiçbir bilgi vermeden öldü gitti. Belki hayatta ama oradan konuşmaktan, hatırlamaktan, anlatmaktan çekiniyor, bilmiyorsunuz. Ve onun neler yaşadığını, neler deneyimlediğini tam olarak bilmiyorsanız da onun aile geçmişini ve hayatında nasıl bir mücadele vermiş olabileceğini hissedebilirsiniz. Dizim sırasında işte orada temsilcinin bütün bu bilmediğiniz noktalara ışık tuttuğu bir yer var. Alanda anne rolünü verdiğimiz kişi duruşuyla, Sistemde kardeşleriyle, annesiyle, biyolojik anne babası, biyolojik kardeşleri, ölü kardeşleri, yakın ata ölüler, bütün onlarla varsa bir dolanıklığı, varsa bir anlaşmazlığı, varsa bir kızgınlığı, orada söyleyeceği, telaffuz edeceği cümleler veya yaklaşımlar veya orada kendini dışlanmış hissettiğini göstereceği bir davranış, dışarıya bakma, yere yatma, birine sarılma, birine söylenme. Bir şekilde annenin orada nasıl bir hikayenin içinden geçtiğini görme imkanımız oluyor. Hiç bilmiyorsanız da alanda bu bilgiyi çok mu acı çekti, çok mu öfkelendi, çok mu dışlandı, çok mu yargılandı, çok mu itildi, haksızlığa mı uğradı, orada tepkisi neydi veya ailenin tepkisi neydi? Bütün bunları görebilirsiniz. Hayatında nasıl bir mücadele vermiş olabileceğini hissedebilirsin. Onun neler hissetmiş olabileceğini anlayabilmek için kendinize bir dakika zaman verin. Bir bak, bir gör, anneni hisset. Gözlerini kapat, annenizin aile geçmişinden tüm hikayeleri hatırlayın ve bildiğiniz tüm trajedileri düşünün. Biliyorsanız, bilmiyorsanız dizime geldiğinizde zaten yine de bilmeyenler de bu dizime katılabilir. Hiçbir şey bilmiyorum, onlardan ayrı büyüdüm, evlatlık verildim diyenler de gelebilir. Annenizin genç bir kadın, küçük bir çocuk veya küçük bir bebek olarak kayıplara karşı gerildiğini, mesela orada belki kendisinden önce ölen, doğmuş ölmüş kardeşine dolandı. Belki düşük ya da kürtaj olan kardeşi orada bir öfke patlaması yaşadı ve kürtaj olduğu için öldüğünden dolayı olan o kızgınlığı, gerilimi yaşamda olan anneniz olan kardeşine yansıtıyor ve onunla ilgili enerjisel olarak bir dolanıklığı var. Bütün bunları görebiliyorsunuz. Evet. Ve acının şiddetinden kendini korumaya çalıştığını hayal edin. Bebek olarak kayıplara karşı gerildiğini, yani o bebekken etrafında olan ölü kişiler kimlerse annenin etrafında onların da bebeği nasıl etkilediğini. Örnek veriyorum, belki anne çocuğuna gebeyken babasını ya da annesini kaybetti. Çok derin bir acı, üzüntü ya da kardeşini kaybetti. Çok derin bir üzüntüdeyken <clears throat> doğurmuş olabilir.
Onun ne hissettiğini anlamaya çalışırken sizin bedeniniz nasıl tepki veriyor? Şimdi buraya bir bakalım. Bu arada Instagram canlı yayına geçeceğim. 9'da orada olmam gerekiyordu. Ama şu 3 cümleyi tamamlayıp onun ne hissettiğini anlamaya çalışırken sizin bedeniniz nasıl tepki veriyor? Ne hissediyorsunuz ve hisleriniz bedeninizin neresinde beliriyor? Bunu bir çalışma olarak çalışın. Bakın, şimdi hemen gelmeyebilir, belki yayından sonra gelecek. Ve bunun annenize neler hissettirmiş olabileceğini anlayabiliyor musunuz? Ya da hayal edebiliyor musunuz? Bu kayıplar neler hissettirmiş olabilir? Bunu düşünmek size ne hissettirdi? Şimdi bütün bunları gözden geçirirken ne hissediyorsunuz? Sizde bıraktığı his ve duygu ne? Bunu düşünmek size ne hissettirdi? Annenize karşı şefkat besliyor musunuz? Bir bakın bakalım. Annenize karşı daha bir yakınlaşma, daha bir şefkat, onu anlama. Evet. Şimdi bu da o kadar güzel bir şey oldu ki burada kesmek doğru olmayacak ama ikinci bölüm diyelim. Bunun ikinci bölümü anneyle ilgili çalışmak bir. Anneye çalışmak bir olsun bu. Sonra burası da kesilecek bir yer değil ama içinizden ona şöyle deyin. Anne, seni anlıyorum. Tamamıyla anlamıyorsanız bile bunu tekrar edin. Anne, seni anlıyorum. Şu kelimeleri eklemeyi de düşünebilirsiniz. Anne, senin sevgini yargılamadan veya farklı olmasını beklemeden olduğu gibi almayı deniyorum. Anne, seni anlıyorum. Anne, seni anlamaya çalışıyorum. Anne, senin sevgini yargılamadan veya farklı olmasını beklemeden olduğu gibi almayı deniyorum. Ve sonra bakın, bütün bunları söyledikten sonra bunu söylemek size nasıl hissettirdi? Bir bakın, kontrol edin kendinizi. Bunları ona söylerken bedeninizde neler oldu? Gerilim, rahatlama, gevşeme, teslim olma, huzur duygusu ne? Bedeninizde gevşeme hissettiniz mi veya daha rahat hissedebiliyor musunuz?
Bir bunu kontrol edin. Evet. Devamı sonra. Şimdi sizi seviyorum, öpüyorum. Yayının altına yorumlarınızı, sorularınızı, her şeyi yazabilirsiniz. Beğendi yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz, başka bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Lütfen YouTube kanalında alma verme dengesi açısından da beni de mutlu edersiniz aynı zamanda. <clears throat> Yapmanız gerekenleri yaparsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Bildirimleri açabilirsiniz bu canlı yayınlar için. Şimdi Instagram'a geçiyorum. 10 dakika geciktim oraya. Orada buluşmak üzere seçenlerle birlikte Instagram'dan devam ediyoruz. Günün duası, günün niyeti, günün sorusu vesaire vesaire. Tamam. Öptüm. Bye bye. Anne ile çalışma bil.